Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Furkan Derbazlar. Furkan Derbazlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Farklılık olsun diye kendi ismimi kullanayım. Bugünkü sorumuz bana en çok gelen sorulardan bir tanesi ve gerçekten bu, bu soruyu cevaplamayı da galiba çok sevmiyorum. Niye çok sevmiyorum? Çünkü bu çok düşünülmeden sorulan bir soru oluyor ama ben yine de cevaplamak istiyorum ve her seferinde kimseyi kırmadan cevaplıyorum. Nedir bu sorumuz? Aşağıda yazıyor. Eğer ki dövüş sporlarına başlarsam, işte boks, kickboks, muaythai, M M A fark etmez. Başlarsam ne kadar süre içerisinde maça çıkabilirim? O kadar gıcık <laughs> oluyorum ki bu soruya. Şu an tekrardan tekrar kendi duyduğumda bile sinir oldum. Kardeşim, güzel kardeşim. Bak, sen gel hemen. Ben seni hemen maça çıkartayım. Al sana cevap. Hemen alayım seni, götüreyim Bağcılar Olimpik Stadyumuna. Orada ben seni ringe sokayım, maça çık. Çözüldü mü sorunun cevabı? Bu seni tatmin etti mi? Bence etmedi. Neden? Çünkü istediğin cevap bu değil galiba. Ben sana o zaman güzelce anlatayım. Şimdi ben şuradan yoldan geçen birini çeviririm. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Adın ne? Ahmet. Merhaba Ahmet kardeşim, ben Furkan Derbazlar. Hoş geldin. Maça çıkmak ister misin? Evet abi. Hadi gel gidiyoruz o zaman, maça çıkıyoruz. Ahmet diyor ki dur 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 abi bir dakika, ne maçı? Daha bir şey öğrenmedim ki ben maça çıkayım. Aferin Ahmet sana. Ahmetler varsa aferin hepsine. Kardeşim, ne kadar süreç diye bir şey yok. Bu sporlar, dövüş sporları kişiselleştirilmiş bireysel sporlardır. Bir takım başarı yapar, sen o takımda çok kötü olmana rağmen o takımla birlikte ilerlersin. Ama bu bireysel bir spor olduğu için senin böyle bir şansın yok. Önce bütün teknikleri öğrenmen lazım. Sonra bu öğrendiğin bütün teknikleri daha sonrasında uygulayabilmeyi öğrenmen lazım. Sonra bunları eksiksiz bir şekilde hatalarını örterek, kapatarak öğrenmeye çalışman lazım. Ve daha sonrasında salonundan herhangi biriyle, çevrendeki herhangi biriyle bunları ringe girerek deneyimlemeye çalışman lazım. Bu deneyimleme tamamlandıktan sonra hocalarının senin o kıvama geldiğini veya gelmek için nasıl bir antrenman periyotlama sisteminde dövüşmen gerektiğini, antrenman yaptığını, yapman gerektiğini sana anlatmaları lazım. Sen bunlara eksiksiz ve disiplinli bir şekilde beslenmene, uyku düzenine, antrenman planına ve programına sadık kalarak devam ettirmen lazım. Ondan sonra hocana soracaksın ki, daha boksa, dövüş sporlarına yazılmadan değil, ondan sonra soracaksın ki hocam ben ne zaman maça, maçlara çıkabilirim?
Çünkü kendini en azından temel oluşturmuş bir şekilde yeterli görmen lazım. Ama sen daha evindesin, bacak bacak üstüne atmışsın, boks kursu yazmışsın oraya. Hmm, bakayım buna sorayım. Arıyorsun, daha nerede olduğuna bile bakmıyorsun zaten. Çin'den arıyorsun, yer İstanbul'da. Alo, işte ben dövüşe ne zaman hazırlanabilirim, ne zaman dövüş maç, dövüşe çıkabilirim diye soruyorsun. Kardeşim sen daha hiçbir şey yok. Sen daha ehliyet almadan araba kullanmaya, ehliyet almadan araba kullanmak da değil. Rallilere nasıl girelim, yarışlara, formüleye nasıl katıl? Bunlar bir süreç. Bacak bacak üstüne attım, kusura bakmayın. O kişiyi taklit ettim orada. Bunlar bir süreç. Bu süreçte senin yapman gereken şey önce o işin içerisine atılmak. Ben size niye biraz önceki gibi bir süreç sundum? Dedim ki bakın böyle böyle yapman lazım, şöyle yapman lazım. Bunu sunmamın sebebi şunu düşündüğümden. Yani dövüşmek isteyen kişinin yenilmek amacıyla bu dövüşe girmek istediğini düşünmediğim için. Ne demek istiyorum? Şu. Yani kimse yenilmek için bir maça gitmez. Bazı insanlar vardır, işte ben bunu sadece deneyimleyeyim, yenilsem de yenilmesem de kazansam da benim için deneyim olsun, zaten bir daha yapmayacağım, sadece deneyimlemek istiyorum der. Eyvallah kardeşim, dayak yemek istiyorsan ring hazır zaten. Ama ben niye size böyle bir süreç sunuyorum? Hepimiz başarılı olmak istiyoruz, değil mi? Hepimiz dövüş sporlarına veya herhangi bir sporda müsabakaya katılacakken kimse yenilmek için gitmek istemiyor. Herkes başarılı olmak, kendini iyi hissetmek, vermiş olduğu antrenmanların karşılığını almak istiyor. Bunlar dahilinde senin bu antrenman sistemini, beslenme sistemini, uyku düzenini yapmazsan yenilmeye daha da yaklaşmış oluyorsun. Mağlubiyete daha da yaklaşmış oluyorsun. Neden? Çünkü senin karşındaki kişi bu dediğim sistemi yapmışsa sana göre daha avantajlı pozisyonda senin karşına çıkıyor. Yani sen üç antrenman yapmışsın, adam sekiz yüz tane antrenman yapmış. E ben seni hemen ikinci ayında çok heveslisin diye maça götürürsem, sen iki yıldır bir fiil antrenman yapan adamın karşısına çıktığında ne olur? Çok şanslı olman lazım. <laughs> Anca çıkışta onu akrabalarına dövdürebilirsin yani. Şanslıysan o da. Yani bazı şeylerin matematiği var. Ehliyet almadan formüleye gitmek gibi bir şey bu işte. O yüzden bu soruyu sormadan önce, önce o işe başlamak, yapıp yapamıyor olmanın kararını işin içerisinde vermen gerekiyor. Kimse dövüş sporlarına lütfen hemen ben maça çıkacağım psikolojisiyle ba- başlamasın. O zaman spordan da soğuyabilirsin. Çok seversin bu sporu ama dövüşemeyeceğini düşündüğün için veya karşına çok üst seviyede insanlar çıktığı zaman onlara yetişemeyeceğini düşündüğün için bu spordan soğuyabilirsin. Çünkü ben bunları daha yap- dövemiyorum, bunlarla daha başa gelemiyorum. Bir müsabakada, bir şampiyonada nasıl birileriyle baş gereyim?
Mümkün değil. Ama çünkü bu psikolojik olarak sen buraya dövüşmek, maça çıkmak, şampiyon olmak kafasıyla geliyorsun. Sen önce buraya işi öğrenmek, dövüş sporlarını öğrenmek, teknikleri öğrenmek, hocalarından bir şey kapmak, çevrendeki bu işte şampiyon olmuş veya bu müsabakalara girmiş tecrübeli insanlardan bilgiler almak, ondan sonra kendi haline çekilip bak o böyle dedi, o şöyle dedi, o böyle dedi. Ben bu işi yapmak istiyor muyum? Diyelim ki istiyorum. Ha, onun tecrübesi böyle, şunun tecrübesi böyle. O zaman ben bu işe nasıl bir stratejiyle ilerlersem onlardan duyduklarımla daha başarılı olabilirim mi? Kendi kafanda analiz ederek sonra da hocana, antrenörüne, bu işteki tecrübeli insanlara danışarak o zaman başarılı olma ihtimalin yükselir. Ama aradın telefonla geldim, ben dövüş sporuna ne zaman başlayabilirim? Ben sana derim ki gel hemen git e, başla. Ne zaman maça çıkabilirim? Ben sana derim ki gel hemen maça çıkartayım seni. Bir daha da ondan sonra eline eldiven takmazsın hemen maça çıkarsın. Sebebi öncelikli olarak kendinin kim olduğunu, yetenekli misin kardeşim bu konuda? Onu bile bilmiyorsun, maça çıkmaktan bahsediyorsun. Kimseden bu zamana kadar darbe almamışsın, yumruk yemenin ne olduğunu bilmiyorsun. Maça çıkmaktan bahsediyorsun. Profesyonel olmaktan bahsediyorsun. Eğer bu işi çok istiyorsan önce kendini geliştirmeye ve kendini tanımaya başlamaktan başlamalısın. Kendini tanırsan zaten bu soruyu sorman gerektiğini veya sormaman gerektiğini hemen algılamış olacaksın. Böylelikle kimseyi yormayacaksın, kendini de gereksiz yere yormayacaksın. Bu neden diyorum, psikolojik olarak insanlar, gençler, çocuklar diyor ki girerim üç beş ay içerisinde maça çıkarım, profesyonel olmak istiyorum. Bu psikolojiyle geliyor. İçeride aynı onun seviyelerinde birinden dayak yiyor, sonra morali bozuluyor. Diyor ki ya yapamayacağım galiba, bana göre değil, ben bu işten vazgeçiyorum. Çünkü niye? Çünkü sen temeli atmadın ki sağlam. O işten vazgeçmen gerekiyor o yüzden. Sağlam temel atmayan bu işte herhangi bir sporcu kolay kolay gidip de ilerleyemez. Maça çıkar, istediği kadar çıkar ama sonuç, sonuçlar onun hiçbir zaman istediği gibi olmaz. Çünkü her zaman karşınıza sizden daha fazla çalışan, sizden daha fazla antrenman yapan, sizden daha fazla tecrübeye sahip olan insanlar çıkacaktır. Ve bu insanlar sizi hezimete, mağlubiyete uğratacaktır. Yeteri kadar hazır olmadığınız için. Yıllardır şampiyon olan birini yenmek istiyorsan, yıllardır şampiyon olmuş biri gibi çalışmak zorundasın. İşte bunu unutma. Bu muhteşem sözü şu anda uydurdum. Daha da saçmalamadan hemen bu videoyu burada kapatıyorum. Ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Görüşmek üzere. Bam!